Bolu Belediyesi'nin ikinci olağanüstü toplantısı bu.
Bolu Belediye Meclisi'nin gerçekleşen olağanüstü toplantısında Başkan Özcan'ın teklifiyle şoför esnafına maddi destek verilmesi kararı alındı.
Ee, devlet altmış beş yaş üstü ücretsiz taşınan vatandaşlarımıza karşılık destek, destek adı altında sekiz yüz T L veriyordu otobüs başına. Ee, bunları biz eskiden öderken, bu süreç öncesinde öderken, biz, ben olayım, bizden önceki yönetim olsun, e, vatandaş yani şoför esnafının borcunu keserek ödüyorlardı. Yani bize borcu varsa ki hepsinin borcu var, ne borcu olursa olsun. Biz e, bu yasa çıkmadan önce gelen destekleme alımlarını, şey destekleme paralarını sekiz yüz liraları hiç kesmeden ödedik vatandaşımıza.
Oy birliğiyle alınan karara göre Nisan, Mayıs ve Haziran dönemi boyunca özel halk otobüsü esnaflarına her ay biner lira maddi destekte bulunulacak.
Burada getirilen şu, üç ay süreyle gene belediye meclisi kararı olursa diyor en fazla üç ay, belediye destek adı altında gelir verebilir şoför esnafına diyor. Toplu taşıma ile ilgili sadece. Ee, biz de düşündük, üç ay süreyle toplu taşım hizmetinden dolayı mağdur olmuş vatandaşlarımıza araç başı belli bir rakam ödeyelim. üç ay sürecek bu. Bununla ilgili de arkadaşlarımızın önerisi şuydu. Madem devlet sekiz yüz T L veriyor aylık, biz de sekiz yüz T L olarak verelim dediler. Öneri bu. Ama ben bunun bin T L olmasında fayda olacağını görüyorum. Yani üç ay süreyle Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında şoför esnafımıza biner T L, toplu taşımadaki esnafımızın biner T L'lik gelir desteğiyle desteklenmesi teklifi bu. Evet, toplu taşımadaki esnafımıza üç ay süreyle aylık biner T L e, gelir desteği yapılması ile ilgili teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyen yok, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Öte yandan Bolu Belediyesi kısa süre önce şoför esnafından almakta olduğu komisyon payını da almayacağını açıklamıştı.
Arkadaşlar biliyorsunuz e, biz yüzde yedilik komisyonu iki ay süreyle almamayı burada kabul etmiştik. Ee, yine arada belediye meclisine getirmeden de yapabiliyorduk bunu. Ee, devlet altmış beş yaş üstü ücretsiz taşınan vatandaşlarımıza karşılık destek, destek adı altında sekiz yüz T L veriyordu otobüs başına. Ee, bunları